Münafığın çirkin beden dili. Allah Kur'an'ın Müddessir suresinde münafıkların beden dillerini şeytani bir zekayla oldukça detaylı şekilde Müslümanlar ve İslam aleyhine kullandıklarını şöyle haber vermiştir. Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Çünkü o düşündü ve bir ölçü tespit etti. Kahrolası nasıl bir ölçü koydu? Yine kahrolası nasıl bir ölçü koydu? Sonra bir baktı. Sonra kaşlarını çattı ve yüzünü ekşitti. Sonra da sırt çevirdi ve büyüklük tasladı. Münafıkların şeytani eylemlerini önceden düşünüp tasarlaması. Allah ayetlerde münafığın eylem için harekete geçmeden önce haince ve kalleşçe planlarını kafasında derin derin düşünerek tasarladığını haber vermiştir.
Münafık, Müslümanların aleyhine yapılabileceği eylemlerin her detayını öncesinde ayrı ayrı düşünüp belirlemektedir. Yeni bir güne başladığında Müslümanlara hangi suçlamaları yöneltebilir, ne tür iftiralar atabilir, neşelerini nasıl kaçırabilir, yapacakları hayırlı faaliyetlere nasıl engel olabilir, nasıl ayak bağı olup onların vakitlerini alabilir, onları nasıl yorabilir ya da uykusuz bırakabilir, tebliğ için harcayacakları enerjileri nasıl kendileri tüketebilir gibi ince ince hain planlar kurarlar. Kuşkusuz ki bu sinsi ve hain düşünceleri tasarlarken ki yol göstericileri ve ilham kaynakları da şeytandır.
Münafıkların pis bakışları. Münafığın ayette bildirilen şeytani eyleminin ikinci aşaması ise artık bu tasarlanan hainliklerin bakışlara yansıtılmasıdır.
Olabilecek en rahatsız edici, Müslüman ahlakından en uzak, küfür karakterini en iyi yansıtan, en kibirli, ters, zübbe, küstah ve saygıdan yoksun bakışlarla bakmak, münafığın şeytani bir titizlikle ve ısrarla uyguladığı yöntemdir. Gün boyu Müslümanlar arasında bu şekilde dolaşarak kendince onları huzursuz ve tedirgin etmek ister. Münafık kendisiyle uğraştırarak Müslümanların vakitlerini alarak kendince İslam'a ve Müslümanlara zarar verebileceğini sanır. Müslüman topluluğu içinde küfür ahlakını yaşayarak kendince Müslümanları da bu çirkin ahlaka çekmek ve özendirmek ister. Eğer kendisi münafık karakteri başka kimselerde varsa bu kötü ahlakıyla onlara mesaj vermek ve onları da yanına çekmek ister. Ya da İslam'ı yeni öğrenen, yeni iman etmiş kimselerin de kalplerini kaydırıp onları da küfre yöneltebilmeyi hedefler.
Münafığın kaşlarını çatması. Her türlü pislik ve melaneti önce kafasında özel olarak tasarlayan, sonra bakışlarıyla bu hainliğini Müslümanlara yansıtan münafığın bu şeytani eyleminin bir diğer parçası da kaşlarını çatmasıdır.
Bilindiği gibi kaş çatmak halk arasında da özel olarak olumsuz mesaj verebilmek için yapılan bir harekettir. Nitekim sözlük anlamı da kızgın, öfkeli ve sinirli olduğunu kaşlarını birbirine yakınlaştırarak göstermeye çalışmaktır. Elbette bir insan normal şartlarda olağan ve insani bir mimik olarak kaşını çatabilir. Ancak münafık söz konusu olduğunda tüm bu detaylar özel amaçlar için kullanılan sinsi ve çirkin bir eylem olarak uygulanır. Herkesin sevgi, saygı, güzel ahlak dolu, samimi ve dostane bakışlarına birbirine baktığı bir ortamda münafık, bakışları gibi kaşlarını da ahlaksızlık için kullanır. Huzursuzluk oluşturmayı amaçlar, bir şekilde rahatsızlık vermek hedefindedir. Müslümanların birbirlerine en güzel ahlakı gösterdikleri, en güzel sözleri söyledikleri, nimet ve güzellikler içindeki ortamlarda ortada hiçbir sebep yokken ard arda ahlaksızlıklarını uygulamaya başlar. Kaşlarını çatarak yüzüne en melanet, en ters, en pis, en çirkin ifadeyi vermeye çalışır.
Münafığın yüzünü ekşitmesi. Ayetin devamında münafığın bir sonraki hamlesinin ise yüzünü ekşitmesi olduğu bildirilmiştir.
Herkesin bildiği gibi insan yüzü çok çeşitli mimikler kullanılarak çok zengin bir anlam çeşitliliği sergilemek için kullanılabilen bir uzuvdur. Çoğu zaman karşımızdaki insanın duygu ve düşüncelerini, ruh halini, niyetini hiç konuşmadığı halde sadece yüz ifadesiyle anlayabiliriz. Aynı şekilde bir insanın yapmak üzere olduğu eylemi de sözlü olarak hiçbir şey söylemese bile yüzündeki anlam çeşitliliğini takip ederek fark edebiliriz. İşte münafık da her insanın sahip olduğu bu geniş imkanı şeytani eylemlerini gerçekleştirebilmek için sonuna kadar kullanır. Ne zaman nerede nasıl bir ifade verirse karşı tarafa nasıl bir mesaj vereceğini çok iyi bilen münafık, günün her anında bu silahı en güçlü şekilde değerlendirir. Çirkin bir yüz ifadesinin hayatları temiz bir ahlak ve samimiyet üzerine kurulu, Müslümanları ne kadar rahatsız edebileceğini bilen münafık için bu durum şeytani bir şekilde heyecan vericidir. Hem özlem duyduğu küfür ahlakını Müslümanlar içerisinde istediği gibi pervasızca yaşayabilmek hem de elde etmek istediği her menfaate ulaşmak için yüzünü olabilecek en çirkin şekilde kullanacaktır. İstediği her şey o an hemen yapılmadığında, olaylar onun çıkarlarına göre şekillenmediğinde, dikkat çekmek ve gündem konusu olmak istediğinde, huzursuzluk çıkarıp Müslümanları rahatsız etmeyi ya da birdenbire intikam almayı amaçladığında yüzünü hemen ekşitip olabilecek en pis yüz ifadesini takınır.
Böylece kendi aklınca Müslümanlar onunla ilgilenecek, güzel ahlakları ve yüksek vicdanları gereği ona şefkat, sevgi, saygı, merhamet gösterecek ve onu mutlu edebilmek için istediği şeyleri yerine getirmeye çalışacaklardır.
Bunun sonucunda da yine kendince Müslümanların sahip olduğu maddi manevi imkanlardan daha da fazla yararlanabilme imkanı elde edecektir. Bir daha böyle terslik yapmasın, huzursuzluk çıkarmasın, Müslümanları tedirgin ve rahatsız etmesin diyerek sonraki zamanlarda da kendisine kendi istediği gibi bir muamele yapılmasını sağlayacaktır. Ancak unuttuğu bir şey vardır ki o da Müslümanların sevgi ve merhamet anlayışlarının da Kur'an'a dayalı olduğudur. Müslümanlar sadece bir kişi memnun olacak diye o kişiye istediği tavrı göstermezler. Bu tavır ya da eylem ancak Allah'ın rızasına, Kur'an ahlakına uygunsa bunu uygularlar. Dolayısıyla münafık bu planları kurarken bu önemli Müslüman ahlakını göz ardı etmiştir. Dahası sergilediği ahlakın ve kullandığı yüz ifadesinin de kendi aleyhinde bir münafık alameti oluşturduğundan ve böylece kendini ele verdiğinden de gafildir.
Münafıkların sırt çevirmesi. Münafığın başvurduğu bir diğer küfri yöntem de sırt çevirmesidir.
Bilindiği gibi sırt çevirmek bir kimsenin dost olduğu insanlara düşman olması, o kişilerle olan bağlarını koparması, onlardan yana olmaması anlamında kullanılan bir deyimdir. İşte münafık da Müslümanlara sinsice bu şeytani mesajı vermeye amaçlar. Aralarında küfrün çirkin ahlakını yaşamaktan çekinmeyen, Allah'tan gereği gibi korkmayan ve münafık olma ihtimali olan bir insan olduğunu hissettirerek onları tedirgin etmek ister. Allah'a olan güvenlerinden dolayı alabildiğine mutlu, rahat ve huzurlu yaşayan Müslümanların bu güzel hayatlarını kendince bozmayı ve neşelerine, sevinçlerine engel olmayı hedefler. Bu amaçla Müslümanlarla birlikte bir hayat yaşadığı halde Müslümanlardan uzak durur. Hiçbir zaman gerçek dost olmaz. Yanlarında mutlu olmadığını hissettirmek amacıyla en dikkat çekecek tarzda her işte onlardan ayrı bir tavır gösterir. Müslümanlar topluca hayırlı bir faaliyet yaptıkları zaman onlara destek vermez. Kimi zaman da aleni şekilde ve sebepsiz yere ters bir tavır takındığı anlaşılmaması için Müslümanların yanındayken bile birden yanlarından uzaklaşarak onlara karşı bir tavır sergiler.
Münafıkların büyüklük taslaması. Münafığın her adımını sinsice tasarlayarak gerçekleştirdiği bu eylemlerin bir sonraki adımı ise münafığın kibirli ve üst perdeden bir tavırla Müslümanlara akılsızca büyüklük taslamasıdır.
Münafık bakışlarıyla, konuşmalarıyla, kullandığı üslup ve hatta el kol hareketleriyle bu büyüklük iddiasını karşısındaki insanlara olabildiğince hissettirme amacındadır. Müslümanlara kendi düşük aklınca değer vermediğini, saygı duymadığını, küçük gördüğünü, fikirlerini ve sözlerini de kale almadığını göstermeye çalışır. Kendince Müslümanların saf, kendisinin ise müthiş bir zeka, akıl ve yeteneğe sahip olduğuna inancındadır.
Kendisine söylenen her hayırlı söze kibirle, züppelik ve küstahlıkla, bilmişlik ve kabalıkla cevap verir. Küstahlığını en abartılı şekilde vurgulamaya çalışır. İşte münafıkların haince planlarının bir kısmı bu şekildedir. Allah'ın Müddessir suresinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı yapılan bir münafık eylemi olarak bildirdiği bu tavırlar tarih boyunca tüm münafıklarda aynı şekilde ortaya çıkmıştır.
Ancak münafığın tüm bu sinsi eylemleri uygularken unuttuğu bir gerçek vardır. Allah münafıkları asla başarılı kılmayacak ve bu hasta ruhlu insanların İslam'a ve Müslümanlara zarar vermesine asla izin vermeyecektir. Münafık kendi hain ve alçak dünyasında kurduğu tuzaklar içerisinde manen boğulup kalacaktır. Kurduğu tuzaklar, oynadığı sinsice oyunlar onun dünyasının da ahiretinin de felakete dönmesine sebep olacaktır. Müslümanların sunduğu tertemiz nurlu bir hayatta huzur bulamayan ve küfre yaklaştıkça mutlu olacaklarını sanan münafıklar giderek daha da büyük bir mutsuzluğa sürükleneceklerdir. Ahirette ise sonsuza kadar pişmanlık ve acı içerisinde en yakın dostları olan şeytanla birlikte büyük bir azap yaşayacaklardır.